Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Bugün itibariyle kısaca bir ekonomik takvimdeki önemli verilerimizden başlayalım. Dolar tekrardan biraz zayıf seyretmesiyle birlikte karşısındaki diğer varlıklar biraz Türk lirasında da aynı hareketi gördük. O yüzden bugün ve yarın itibariyle FED başkanlarının yapacağı belli başlı konuşmalar önemli olacak ve doların gidişatı ile ilgili bizim de etrafımızda olan belli haberler önemli. Onları biraz konuşacağız. Altın tarafında tekrardan 900'leri aşmamızla birlikte biraz daha hareketlilik oldu ve hedef seviyelerden bahsedeceğiz. Ekonomik takvimdeki biraz da verilerden başlayacak olursak özellikle Avrupa tarafında, sonrasında da ABD tarafında belli PMI verileri gelecek. Onlar bugün itibariyle biraz daha önemli olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak dün itibariyle Türkiye tarafında da açıklanan verilerle birlikte zaten ekonomik büyümede %7'yi yakaladık ve bunu kur tarafında da yaklaşık bir 8.50'lerin altına sarktığımız görüntüyle birlikte 45'lere doğru yakınlaştığımız görüntüyle birlikte biraz daha yansımasını görmüştük. Doların genel hatlarıyla baktığımız zaman bugünkü verilerin geçen hafta verilerden sonra zaten biraz daha toparlama seyretmişti. Hem Euro tarafında 1.22'lerin altına sarkmıştık. Keza 1.41'lerde yakınlaştığımız görüntüler 109'ların altında Japon yeni tarafında yansımalarını görmüştük. Bugün itibariyle birazdan Avrupa tarafında gelecek İtalya'dır, Fransa'dır, Almanya'dır, sonrasında da Euro bölgesi genel olarak açıklanacak belli PMI verileri önemli. Almanya tarafında keza bakmamız gereken özellikle işsizlik oranı ve PMI verileri beklentileri biraz terminaldeki görüntülerine göz atalım.
Bu gelişmeler hem DAX endeksi tarafında hem de Euro bölgesi genel olarak parite tarafında yansımalarını biraz daha konuşabiliriz. Genel olarak bakacağımız zaman imalat tarafındaki market tarafında %64'lük bir beklenti söz konusu. Ayrıca işsizlik oranıyla ilgili, işsizlik oranındaki değişimle ilgili diyebiliriz daha doğrusu. Yüzde eksi nokta eksi 9 ile bir sonrakinden daha farklı bir beklenti söz konusu. Bir öncekinden daha farklı bir beklenti söz konusu daha doğrusu. %6'lık da bir işsizlik oranı yine beklentiler doğrultusunda. Bu doğrultularda açıklanması genel olarak zaten Almanya tarafında son zamanlarda Euro bölgesinin yaptığı ataklarla birlikte sadece Almanya tarafı değil, biraz daha hem de DAX tarafını, endeks tarafında fazlasıyla toparlanmalar, rekor seviyelerin olduğunu görüyoruz. Hem de zaten parite tarafına fazlasıyla yansıdı. Parite tarafına yansımasının sebepleri şimdilik bir 10 yaklaşık bir iki haftalık süreç sonrasında Fed tarafından açıklanacak bir faiz kararı olacak. Şimdilik enflasyon beklentilerinden sonra o tarafta biraz daha zayıf seyreden dolar söz konusu. Bir miktar daha dolar karşısında özellikle Euro longlarda ve sterlin ve diğer varlıklar karşısında ve İsviçre frangı da diyebiliriz, fazlasıyla iyi gidiyorlar. Bunun ana nedeninin de PMI'ların zaten imalat tarafının Almanya'nın birkaç aylık süre içerisinde fazlasıyla iyi gittiğini biliyoruz. Biraz da hizmet tarafı, servis tarafının bunu desteklemesi lazımdı. Geçen verilerle birlikte, önemli verilerle birlikte Almanya'nın desteklendiğini biliyoruz. Keza Euro tarafında da aynısı geçerli. Bugün itibariyle biraz daha işsizlik oranında beklentiler dahilinde veya beklentilerin üzerinde, biraz daha o altında daha doğrusu pardon, işsizlik oranında gelmesi, PMI'larda keza öyle beklentilerin üzerinde gelebilecek verilerle birlikte bu da bizleri parite tarafında 22'lerin üzerinde tutacaktır. Parite tarafından biraz başlayalım. Sonrasında Türk lirası tarafına da geleceğim. Hem endeks için genel olarak vadelilere bir bakalım. Vadelileri kaldırınca görüntülerimize de bakalım. Endekslerde Amerika tarafında fazlasıyla pozitif ayrışıyorduk. Ondan sonrasında Avrupa dün itibariyle biraz daha Asya tarafında negatif görüntüler söz konusuydu. Asya tarafında pek bir değişiklik yok. Hong Kong ve Çin tarafında biraz daha toparlamalar görüyoruz ama Amerika tarafına baktığımız zaman kısmi de olsa S&P'de halihazırda rekor seviyelerdeyiz. 4200'lerde Bir miktar daha bu seviyelerin daha devam edebileceğini söyleyebiliriz. Şimdilik bir öbür ay itibariyle varlık alımlarındaki azalımlara ve tapering denilen olayı 1-2 ay içerisinde konuşmaya başlayacağız. O yüzden halihazırda hem Dow Jones tarafında hem Nasdaq tarafında tekrardan 13.900'leri test etmemiz mümkün. 4250'lerin kırılmasıyla birlikte S&P tarafında da bir miktar daha rekor seviyeleri test edebiliriz. Euro tarafından başlayalım. Gelebilecek verilerin hem endekse hem parite tarafına etkilerinden bahsedelim. Dün itibariyle çıkışımızı sürdürüp 22'leri 21.90'ların üzerinde seyrediyorduk. Fakat kalıcı olarak kıramadığımızı görüyorduk. Geçenlerde de 22.60'da birlikte birkaç ayın zirvesini yakaladığımız bir Euro paritesi mevcuttu. Bu gelişmelerden sonra doların bir miktar daha güçlenmesi 22'lere 21.90'ların altına sarkmamız önemli bir seviye bizler için, 21.90 bölgesi. O bölgenin altına sarkmamızla birlikte tekrardan derinleşmeler görülüyordu. Fakat Avrupa tarafından gelen geçen haftaki olumlu veriler biraz daha tekrar dolar karşısında Euro'yu ve diğer bölgelerde de keza öyle sterlini diyebiliriz, tutunmasını sağladı. Bugün itibariyle verilerin biraz daha olumlu gelmesi itibariyle yukarı yönlü hareketlerimizin devamını geçenki 22.60 seviyelerinde yükseldiğimiz rekor seviyelerin bir miktar daha tazelenebileceğini söyleyebiliriz. Bu da bir sonraki önemli seviyemiz. Halihazırda orta vade için 1.22'lerin aşılması ve tutunmamız halinde de 22.50'lere yaklaşmamız, geçenki 22.60 seviyeleri yakalanmamız halinde de orta vade için 1.23'leri, 23.80'leri halihazırda konuşabiliriz. Tekrardan da 1.21.90 bizler için önemli bir seviye olduğunu hatırlatalım. Dikkatli olmakta fayda var. Sterlin'e bakalım. Sterlin tarafında en son İngiltere Bank of England'dan gelen belli yöneticilerin açıklaması vardı. 41'lere sarktıktan sonra biraz daha hareketli şahin sözleriyle birlikte bir miktar daha sterlinin dolara karşı fazlasıyla tutunduğunu ve 42'leri tekrar test ettiğini gördük. Bizler için şimdilik sterlin tarafında önemli birkaç seviye, o taraftaki açılmalar evet devam ediyor fakat değişik varyasyonlu virüslerin vakalarındaki artış ile birlikte biraz daha sıkıntılar olabilir. Bu da sterlini biraz daha baskılayabileceğini söyleyebiliriz. Şimdilik Fed'in 2 hafta sonrasındaki faiz oranı kararıyla birlikte açıklayacağı kararla birlikte biraz daha yatay seyir ve yukarı yönlü hareketlerin bir miktar daha devam edebileceğini söyleyebiliriz. Önemli seviyeler 41.35'lerin üzerinde gün kapanışı yaptık ve halihazırda 42'leri kırdığımız görüntülerdeyiz. 42.80 seviyesi, 79.80 seviyesi bizler için şimdilik önemli bir seviye olduğunu söyleyebilirim. Kur tarafına bakalım. Kur tarafında Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar önemliydi. Kademeli zaten 7/24 haberlerde de olduğu için içeriğine fazla değinmeyeceğim. Fakat Rusya ile ilgili belli bir haber vardı. Rusya ile ilgili yaklaşık 21 Haziran'a kadar charterların veya uçuşların tekrar aksayacağını, Türkiye'deki vaka sayılarını öncelikle bunu baz aldıklarını söylüyorlardı. Bu hem doğru hem de işin içinde de birkaç zaman öncesindeki Ukrayna ile yaptığımız bu İHA ve SİHA'larla ilgili yaptığımız ve yapacağımız anlaşmalar önemliydi. Bunun getirisini zaten Rusya'da tavrını belli ederek fazlasıyla yansıttı. Turizm gelirlerinde de biraz daha aksama bizler için cari açık konusunda ne derece önemli olabilir ki petrol tarafında da Hüseyin Bey sizin de petrolle ilgili belli sizin de sorunuz var. Hem W Texas hem Brent'e, onu da yanıtlamaya çalışacağım. Türkiye'nin sıkıntılı olduğu, kurun bir miktar daha rekorlarını tazeleyebileceğini söyleyebiliriz. Petrol tarafında 70'lerin artık çok çok rahat İran'ın bu son Viyana'da olan görüşmeler halihazırda 5. tur görüşmeler var. Amerika tarafında şimdilik bu hafta itibariyle OPEC toplantısı bizler için önemli. OPEC toplantısında da arz tarafının biraz daha İran'ın piyasaya katılmasıyla birlikte İran'ın ne kadar üretim yapabileceği ve piyasaya ne kadar petrol sunabileceği önemli. Bunun zaten doğal olarak getirisi de bir miktar daha turizm gelirlerinden genel itibariyle belli ülkelerin faydalanabilecek olması, Yunanistan, Avrupa tarafında bakarsak İspanya, İtalya, Fransa'yı bir miktarda koyabiliriz. Türkiye ayrıyeten bizim altımızda da Mısır tarafı biraz daha ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Dünyanın da bu hizmet kanadına ihtiyacı var ve vakalarda biraz daha düşürmeye çalışacaklardır. Zaten büyük ülkeler veya gelişmiş ülkeler fazlasıyla yapıyor ama Malezya'da işte tekrar bir kapanma, açılma süreci var. Hindistan'da vakalar geçenki çok çok hızlı giden seyrinde değil. Talep artışı söz konusu ve şimdilik stoklarda da gelen verilerle birlikte arz tarafının biraz daha kısıtlanacağı söz konusuydu. O da bizleri rekor seviyelere getirdi. Türk lirası tarafında da Brent'in ve W Texas'ın petrol fiyatlarının artmasıyla birlikte kur tarafına ayrıyeten baskılayacağını söyleyebiliriz. O yüzden pek de olumlu yansımayabilir. 8.58'lerin ardından dün itibariyle 40'ların 50'lerin aşağısına sarktık. Halihazırda bizler için 8.58 seviyesi önemli. Orta vade için 8.78 seviyesi yaklaşık Fed açıklamalarıyla birlikte bu hafta bu ay ortası doların değişebileceği, alabileceği, tekrardan bir miktar daha yükselebileceği yaklaşık 91-90 seviyelerin 90-30, 90-60 55-60 seviyeleri diyebiliriz endeks tarafında güçlenebileceği senaryo ile birlikte Türk lirasına olan yansıması 8.78, sonrasında da 9'lara doğru yükselişimizi sürdürebiliriz. Petrol tarafının yansıması da olumlu olmayacaktır. Altın tarafına bakalım buradan. 1910'lardayız. Onların üstünde yaptığımız şimdilik yatay seyrimizi devam ettiriyoruz. Yatay seyrimiz bir miktar daha devam edebilir. Bugün yarın itibariyle FED başkanlarının açıklamaları olacak söylemiştim. Genel itibariyle biraz daha aslında enflasyonla ilgili beklentiler belli fakat varlık alımları ile ilgili konuşmayı konuşacağız diye geçen toplantılarında açıklamalar gelmişti. Şimdilik bu kriptodan halihazırda çaldığını, çalacağını, devam ettireceğini söyleyebiliriz. Halihazırda geçmiş değil. NATO tatbikatı geçenler Mayıs ayında fazlasıyla aslında Türk tarafında da fazla yankı bulmadı ama çok son yılların en büyük tatbikatlarından biriydi. Rusya'nın yaptığı hareketler mevcut. İsrail'le Filistin arasındaki biraz daha ateşkesle birlikte durulmuş sular mevcut ama İsrail tarafında da şimdilik Netanyahu'nun güç kaybedebilmesi, koalisyonun biraz daha işin içine girmesiyle birlikte koalisyon hükümeti olacak orada da. Ne kadar değişecek, ne kadar Siyonist veya anti-Siyonist veya antisemitist hareketler olabilir ayrı konu. Geçmişte de belli başkanları vardı. İshak, soy ismini unuttum. O da barıştan yanaydı fakat Mossad ona suikast düzenleyerek fazlasıyla barıştan yana olan İsrail karşıtı olan insanları fazlasıyla kendi bünyelerinde barındırmıyorlar. O yüzden Netanyahu'nun gitmesi çok çok da önemli değil. Sistemlerine devam edecektir. Amerika'da arkalarında duracaktır. Çok büyük ihtimalle. O yüzden şimdilik o bölgede biraz daha sular pek de durulmuş değil aslında. Biraz daha bekleniyor. Fakat İran'la olabilecek ekstra sıkıntılar da şimdilik her ne kadar nükleer anlaşmayla birlikte petrol tarafı konuşuluyor olsa da biraz daha hareketli sular mevcut. Bu da ons altın tarafına pozitif anlamda yansıyabilir. Pozitif anlam dediğim fiyatları biraz daha yukarı tırmandıracak hareketler olabilir küresel anlamda baktığımız zaman. 12'lerin üzerinde tutunmamız uzun vade için hala hazırda görme ihtimali hala hazırda tabii ki var. 1974 seviyeleri bizler için önemli seviye olduğunu söyleyebilirim. Birkaç yayındır da bahsettiğimiz 12 seviyesi, evet 1904 seviyeleri, 4'lerin 1900'lerin kırılmasıyla birlikte 1887 bu bölgeler, bu kanal aralıkları yine ons altında önemli seviyeler diye söyleyebilirim. Grama yansıması nasıl olur dersek, gram soruları da oluyordu. Muharrem Bey merhaba. Gümüşe de geleyim şimdi. MT grubundaydım halihazırda.
Oradan da devam ederiz. Sonra da tekrardan programın gidişatıyla birlikte Hüseyin Bey'in sorusuna da değineceğim. Petrole geliyorum şimdi. Bayram Bey, ons altını zaten yorumluyor oldum. Grama geçelim. Gramla ilgili belli takip edenlerimiz de var. Türkiye'de de sevilen yatırım araçlarından biri zaten. Altın tarafına halihazırda güvenmekte fayda var diyebilirim. Bu hep böyleydi zaten. Yani <laughs> güvenli liman talebi gören, özellikle Türkiye'de de çoğu insanın yastık altı olarak da tabir ettiği güzel yatırım araçlarından bir tanesi. 20'leri bir türlü şimdilik kıramadık. Ons altın yeterli hareketi yapamadı. Türk lirası tarafında biraz daha yatay seyrimiz, 8.50'lerde olan seyrimiz söz konusu. 8.58 sonrasındaki 8.80'lere yaklaşacak görüntüler bizleri ons altında 40'lara, sonrasında 550 seviyelerine, 540-550 bant aralığına yaklaştırabilir diye söyleyebilirim. Ons altında bu iki günü, bu haftayı biraz daha takip etmemiz lazım. Gram altında tekrardan 520'lerin aşağısına 15-20 bant aralığına gerileme. Bunu alım fırsatı olarak da değerlendirebilirsiniz. Genel olarak baktığımız zaman biraz daha çıkışını sürdürebilir. Ons altın çok aşırı volatil hareketler seyretmese bile kur tarafında olacak yansımaları gram altını tekrardan rekor seviyelere, geçen seneki rekor seviyelerine ulaştırabilir. Geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. 16 seviyesi 516 TL, 516 seviyesi önemli. 528 seviyesi yine gram altında bizler için önemli seviyeler diyebilirim. Gümüşe gelelim. Gümüşe geldikten sonra petrole de geleceğim. Hem Hüseyin Bey'in sorusu var hem Fehmi Bey sizin sorunuz var petrolle ilgili. Gümüşle ilgili bakarsak hem buradaki gümüş hem altınla ilgili belli ETF görüntülerimizi açayım. Bir miktar gümüşteki pozisyonların da nerelerde olduğunu, fonların ne miktarlarda olduğunu görelim. Terminaldeki yansımalarımıza biraz bakalım grafikteki. Aynı şekilde ons altını da atacak olursak, bir saniyenizi rica edeyim. Gümüşe nazaran gümüş yaklaşık son 2-3 aydır diyebiliriz. Bu ay ortaları itibariyle, gerçi Haziran'a da girdiğimiz süreç söz konusu, yaklaşık 2 aydır yatay seyrini sürdürüyordu. Mayıs ortası ve sonları itibariyle hem altın tarafında, biraz daha görüntümüzü büyütelim.
Hem altın tarafında bunları fazlasıyla görüyorduk hem de genel itibariyle baktığımız zaman ay başı ve ortaları itibarinden diyebiliriz. Altın tarafındaki fonlarda hem kriptolardaki son dalgalanmalar, işte Çin tarafından, Türkiye tarafı Hindistan'la beraber ilk etapta başlayan ülkelerden biri. Hani ülkesel, hükümetsel olarak önlem almaya ve kısıtlamaları getiren ülkelerden biri. Hindistan tarafı tabii ki önemli fakat hem mining hem üretim anlamında Çin'in yaptığı açıklamalar sonrasında Güney Kore'nin, İran'ın, işte Japonya'nın, Amerika'nın yaptığı açıklamalar kriptolarda biraz daha endişeye, bulutların artmasına neden oldu. Ve savaş adımlarıyla birlikte az önce de bahsettim ons altını anlatırken. İşte NATO'nun çok büyük bir tatbikatı, 100 bine yakın Sovyetler sonrası dağılması sonrası Ukrayna sınırına yığılan bir Rus ordusu ki Pasifik güney tarafında da biraz daha Pasifik tarafı da hareketli. Çin denizi tarafında da Çin'in yaptığı çok büyük orada da aynı şekilde tatbikatlar söz konusu. Bu gelişmelere de bakarsak fonlardaki artışın güvenli limanın son bu ay itibariyle arttığını hem gümüş tarafında, gümüş bir miktar daha ay sonuna doğru yakaladı. Fakat altının, daha doğrusu ons altının ki gram altında da böyle bir miktar yükselmesinin sebebi yer Türk lirası ile ilgili belli paralellikler var. Oradaki fraksiyonlar biraz daha farklı ama şimdilik yükselmesinin sebebi fonlardaki görüntümüzü alarak bir miktar daha net anlayabiliriz diye koydum. O yüzden 28 seviyeleri bizler için önemli seviyeler gümüş tarafı ile ilgili. 20 emtia tarafında bir miktar daha yukarı yönlü hareketler, özellikle gümüşte de hedef alabileceğimiz 28.75 seviyesi ni söyleyebilirim Muharrem Bey. Kriptoya ayıracağım. Bu gümüş sorunuza cevap vermiş olayım dedim. Buradan tekrardan bir petrole gelelim. Petrolde özellikle buralardan bakayım Fehmi Bey hem sorunuza hem notlarıma bakıyorum hem de gelebilecek seviyelere. Buradan satış yapılır mı? Rica ederim Muharrem Bey. Dediğim gibi biraz daha bir miktar buralardan da alım yapabilirsiniz kademeli olarak. Çıkışımızı sürdürebiliriz. Genel olarak söyleyebilirim, emtia grubunda gümüşü de değerlendirebilirsiniz. Buralardan satış yapılır mı? OPEC toplantısı ile ilgili Şimdilik Brent tarafı 70'lere geldi. 70'lere açtığımız görüntüler söz konusu. Brent petrol tarafını soruyorsanız veya petrolü genel olarak buradan satış yapılır mı diyorsanız bir miktar daha yükselebileceğini söyleyebilirim. W Texas özellikle 68 seviyeleri bizler için önemliydi aslında. 68 seviyelerinde önemli, yaklaşık 67-50'lerin kırılması, 68'e yaklaştığımız seviyeler. Bir miktar daha rekor seviyeler gelir mi? Bu ara için gelmeyebilir açıkçası. Biraz daha ABD tarafında, Çin tarafında bir yaklaşık 900 milyonlara, 800-900 milyon arası yapılacak aşılar. Hindistan'ın biraz daha düşmesi şimdilik Güney Asya tarafı da desteklemiyor çünkü Malezya'da da ekstra önlemler var. Ayrıca Japonya tarafı da bu olimpiyatları bekliyor. Diğer taraflarda da keza öyle, Güney Asya ülkelerinde çoğu. Avrupa tarafında da yaklaşık İngiltere'ye ayrı tutarsak nüfuslarında %40'lara ve %40, %30 ila 50 arası diyelim yapılacak bir aşılama oranları. O taraf gelince biraz daha rekor seviyeler gelebiliriz. Fakat Brent'te özellikle 72'lere doğru yakınlaşacağımız görüntü, bu seviyeler bizler için önemli olabilir. Brent petrol tarafında, W Texas'ta da yaklaşık olarak 69-40 seviyeleri halihazırda bizler için önemli. Fakat bu hafta içerisinde OPEC toplantısına bakmamız lazım. Biraz daha rekorlar gelebileceğini söyleyebilirim. O rekorlardan sonra bir miktar daha kar satışları hareketleri gözlemlenebilir diye söyleyebilirim Fehmi Bey. Önemli seviyeler W Texas'ta hem Hüseyin Bey 69-40 seviyesi bizler için önemli. 68'lerin altına tekrarda sarkmamız ve 67 seviyelerinde de 67-50 seviyesi kar satışları gözlemlenmesi halinde dikkat etmemiz gereken önemli seviyeler. Keza Brent petrolde de 70-75 seviyeleri, 70-75 dolar seviyeleri, yani 70 dolar 75 sent seviyeleri diyebilirim Fehmi Bey. Dikkat etmeniz gereken, takip etmeniz gereken önemli seviyeler. Onun sonrasında da üstünde yapılacak biraz daha hareketle birlikte 72'leri zorlayabileceğini söyleyebilirim Brent'in. Kriptoya değinelim. Kripto tarafında 36 binlerin üzerinde olduğumuz bir kripto tarafında Bitcoin ana coin'imiz diyebilirim. Burası önemli. Halihazırda yeterli hareketi sergileyemiyoruz. Biraz daha yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini, tepki alımlarının bir miktar daha devam edebileceğini fakat piyasada halihazırda biraz daha şaşkınlık da mevcut. Bu mining kısmında ülkelerin işte Elon Musk geçenlerde Amerika tarafında belli insanlara öncü olup o taraflardaki mining kısmını halletmeye çalışıyorlar. Ki İran'da da biliyoruz zaten uzun süre olacak. Fakat Çin'in de çevre ülkelerde yapacağı yatırımlarla birlikte bu sıkıntıyı bir hızlı bir şekilde çözmesi, piyasaların da ne tarz bir tepki vereceğini görmemiz lazım. Fakat sıkıştığımız bir görüntüdeyiz. O 6000 seviyelerin üzerinde durmamız bizleri yukarı yönlü hareketin doğru teşvik edecektir. O da onun da olmasıyla birlikte 38.750 seviyeleri Bitcoin'de özellikle 36'ların üzerinde tutunmamızla birlikte hedef alabileceğimiz bir seviye diye söyleyebilirim. 33.290'da geri çekilmelerde fakat tepki alımlarının biraz daha devam edebileceğini söyleyebilirim. Ethereum'da da keza öyle. Ethereum görüntülerimizi alalım. Son olarak Ethereum'a da baktıktan sonra ekstra bir sorumuz yok sanırım. Ethereum'da 50 günlüğe yaklaştığımız görüntülerle birlikte şimdilik tepki alımları biraz daha devam etme ihtimali söz konusu. Bu gelişmeler eşliğinde de 2000 yaklaşık olarak 600'lerde tutunuyoruz fakat 50 günlüğe yakınsayacağımız görüntüler 2780 seviyesi önemli bir seviye Ethereum tarafında. Tepki alımlarının biraz daha devam edebileceğini söyleyebilirim Ethereum tarafında da. Muharrem Bey hem gümüş hem Ethereum'a da cevap vermiş olduk. Sanırım ekstra da bir sorumuz yok. Notlarıma da göz gezdirdim. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkta kalın.